Girme. Kapıdan bak, var mı içeride biri?
Bir araba var.
Boş.
İçi dolu. İçi dolu.
İçi dolu patron arkada.
Birader. Kolay gelsin. Duyuyor musunuz beyler?
Duyuyorum duyuyorum buyurun.
Merhabalar. Bu Mateo muydu ne bir arkadaş varmış burada mı o?
Merhabalar. Mateo diye biri yok bizde.
Neydi o adamın adı Sergio? Matox muydu?
Öğrenelim hemen. Neydi bu adamın adı?
Metox mu?
Metox
Ha, Me-
Metox.
mu?
Metox, Metox.
Şu an gözleri kapalı.
Evet. Uyuyor kendisi evet.
Öyle mi? Tanıdınız mı?
Tanıdığımız.
Evet.
Tamam gerek kalmadı.
Sizinle mi çalışıyor?
Aynen.
Anladım. Dün gece beni sormuş, herhalde bir mesele varmış.
Kendisini göremedim bayağıdır ama sorarız, sıkıntı değil. Sizde mi konu?
Bilmem, öyle herhalde.
Tamam, hallederiz konuyu.
Halledelim. Bizimkiler bir insin.
Halledelim.
Bekleyelim bakalım arkadaşlar bir.
İnin araçtan.
Gelin beyler.
Buyurun.
İn in in.
İçeriye geçelim isterseniz.
Gelin yukarıda ağırlayalım istiyorsanız.
Öyle mi diyorsunuz?
Kapıda olmasın.
Bence biz daha güzel bir mesaj verelim Metox'a.
Elle. Bekle. Bekle.
Bu kamera kayıtlarını izleyen Metox, seni ve adamlarını sikmeye devam edeceğim.
Kal dışarıda.
Akıllı ol.
Tamam.
Alalım mı patron?
Bırak kalsın, bizim yaptığımızı bilsinler.
Buyuruz.
Araç bin. Bin araç. Oğlum alma. Beni dinle. Araç bin.
Devam.
Ben bir şey dersem yaparsın ya. Sorgulama, devam.
Soldan gir.